Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce Kurban Bayramı'na özel olarak düzenlenen Bir Soru Bir Cevap programında bugün soruyu sizlerle beraber cevaplayacağız.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli hocam, kurban kestikten sonra şükür namazı kılmanın hükmü nedir? Bu namaz nasıl kılınır?
Esas olarak kurban namazı diye bir namaz yoktur. Ancak kişi nafile namaz kılması mekruh olmayan bir vakitte sebepli veya sebepsiz dilediği kadar nafile namaz kılabilir. Kurban kesen kişi de böyle bir ibadeti yapma imkanına kavuştuğu için Allah'ın verdiği nimete şükür olarak bu namazın dini bir gereklilik olduğu inancı veya kanaati olmamak kaydıyla iki rekat nafile namazı kılabilir. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.